Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Hayat Ol Derneği hayırseverleri, elhamdülillah Afrika Çad'da su kuyuları, susuz köylere su kuyuları açmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Bugün de bir beldeye geldik. Bu köyde su kuyusu olmadığı için diğer köyden su alıp getiriyordu kardeşlerimiz. Bugün inşallah siz onları bu dertlerden kurtardınız. Rabbim de sizden inşallah dünya ve ahiret razı olsun. Sizler Ramazan-ı Şerif gibi bir ayda bu su kuyusu açtırmakla inşallah bu kardeşlerimizin gerçekten çok büyük bir dertten kurtardınız. Efendimiz adına Hz. Muhammed Su Kuyusu'nun açılışına geçeceğiz. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim inşallah sizi kendisine yakışır kul, Habibine ümmet eylesin inşallah. Efendimizin şefaatine nail eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Şu an inşallah arkadaşım sizlere bu hayır kuyusunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı açmış olduğumuz bu kuyuda inşallah hissedarların isimlerini teker teker gösterecek. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Hanelerinize huzur, işlerinize bereket ikram eylesin inşallah. Merde namerde muhtaç eylemesin. Nesillerinizi hayırlı eylesin, çocuklarınızı hayırlı eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz inşallah. Şu anda inşallah elhamdülillah su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Şu an malumunuz burada hava yaklaşık 50 dereceye yakın ve bu kardeşlerimizi daha fazla güneş altında bekletmek istemiyoruz inşallah. Su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah su kuyumuz açılışı gerçekleşti. Tertemiz su geliyor. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Elhamdülillah Rabbim hepinizden razı olsun. Allah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah. Görüyorsunuz elhamdülillah nasıl seviniyorlar. Rabbim inşallah sizlerden razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.